Arkadaşlar, bugün sizlerle buradaki tarlayı göstereceğim arkadaşlar. Önceden bir kere bahçe videosu çekmiştim. Ama tarlayı da görüntülemiştim birazcık. Ama şimdi birazcık tarlanın daha içerisine içine geleceğiz. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 30. Haydi bakalım. Evet. Bahçeye girdik. Şöyle. Bunların birkaç tane bitki var. Ben bunların çok da bilmiyorum. Bildiklerimi paylaşacağım. Şurada salatalık vardı. Şöyle salatalığı. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası da bahçe. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya kadar gidiyor. Çiçek de var birazcık. Evet arkadaşlar, bu tarlanın daha içine girip daha çok bakmak istedim. Ondan dolayı şu an videoyu çekiyorum. Evet. Tamam. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi biraz içeriye, ondan dolayı çok da bilmediğim için arkadaşlar, ondan dolayı siz de yardım edersiniz. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle uzunca bir göstereyim. Arkadaşlar son zamanlarda videolarımız bayağı bir izleniyor. Çok teşekkür ederim. Bazıları 600 geçti, bazıları 500 geçti. Daha çok iyi izlenecek inşallah. Bu videodan da en az 10 like'a geçmesini istiyorum. Devam edelim. Evet. Burası böğürtlen. Arkadaşlar böğürtlenler var. O kadar güzel ki böğürtlenler. Yani o kadar çok güzel yani. Bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar. Evet, arımız var burada. Dikkat edelim. Arkadaşlar. Yok olmadı ya. Üfledim olmadı. Evet arkadaşlar. Son olarak da tekrar bir bakalım. Arkadaşlar. Şöyle. Yorumları yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani yorumlara neyin ne olduğunu şey yapabilirsiniz ya da önümüzdeki videolarda ne çekelim diye arkadaşlar.
Bu da yani bahçe videomuzun ikinci bölümü oldu diyebiliriz. Evet, kelebek var. Arı var. Evet. Arkadaşlar, şöyle ben son kez bir tur yapayım sanki. Çileğimiz var. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video yaptık. Bahçe videomuzun ikincisi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.